Belediye Başkanı Rasim Arı yeniliklere imza atmaya devam ediyor. Son olarak dün düzenlenen basın toplantısında açıklamalarda bulunan Başkan Arı, ayda bir kişinin bir saat belediye başkanı olacağını belirterek şu açıklamalarda bulundu.
Pazartesiden itibaren tamamıyla faaliyete geçiyor. Başkan sensin. Ayda bir kişi bir saat belediye başkanı olacak. Kurayla çekeceğiz. Gel bakalım hadi otur, kolay mı zor mu, ne yaparsın sen olsan. Benim de o bir saatte verdiği bütün talimatları, hukuka uygun bütün talimatları yerine getireceğim.
Maaş alacak mı?
He?
Maaş alacak mı?
Parayla olursa Murat abi herkes yapar. Ya o onur parayla ölçülmez. Bir saat istediği talimatı versin. Bir hanımefendi geldi, hukuken gerçekleştirilebilir olmak kaydıyla verdiği bütün talimatı yerine getirecek. Çocuk geldi. Zaten çocuklara acayip sürprizlerim var. Biraz önce görüşmeler. Onlar için trafik parkı yapıyorum. Çocuk sokağı yapıyorum. Tren, lastikli tren, onun da görüşmesini yaptık, kullanacağız. Fena şeyler geliyor. Yani önümüzdeki yıl daha iyi olacak. İşte başkan sensin, buraya müracaat edecekler. Kodlama, doğrulama kodu göndereceğiz. İsteyen gelsin, başkanlığını yapsın ve şeffaflığı beraber yönetmeyi burada da göstermiş olacağız inşallah. Pazartesiden itibaren web sitemiz hayata geçiyor.